Hirar. Bu arada ben bu mod paketine bir tane kuş türü yükledim.
Hı.
Ve uçuyor. Sonra her şeyi yapabiliyor.
E neredeymiş o?
Evcilleştirebiliyorsun da. Ama yemek vermiyorsun. Atıyorsun onu direkt yere. Yere atıyorsun.
Nasıl ya?
Mod paketini indirirken bilgileri yazıyordu. Türkçeydi.
Bana bir bilgi verir misin hangi renkte falan?
Beyaz, sonra ayakları böyle uzun birazcık.
Ay buldum.
Sonra
Buldum ay buldum.
ona 5 tane et verdiğinde şey oluyor. Evcilleşiyor.
Ben hemen yanına gideceğim ya. Buldum ay buldum. Buldum. Kaçmasın ama ya. Nerede şimdi bu?
Belki kaçmıştır. Kaçabiliyor, modda öyle yazıyordu. Ona öyle koşa koşa yaklaşınca kaçıyormuş. Korkabiliyormuş yani.
Ay ay burada. Buldum. Tam da fotoğrafını çekecektim var ya, tam da zaman
Burada blok da kırabiliyor.
Blok da kırabiliyor. Neyse ben ne ondan ya.
Elmas verebiliyor bu arada. Evcilleşince.
Ay inşallah bu ne evcilleşiyor?
3 tane et veriyorsun, evcilleşiyor direkt.
Beni takip ediyor, değil mi? Ay benim yanıma geldi. Ay
Bir de ördek gibi böyle yüzebiliyor.
gel domuz sana seninle özür dilerim ama sen böyle.
Her etten yiyebiliyor. Tavuk eti bile. Yani kendi türünü bile yiyebiliyor.
Ne olmuş? Kaçıyor kaçıyor. Heh, aldım bir.
Kaçabilir ha onun yanından uzaklaşırsan.
Gerçekten ama ben onu benim de uzaklaştım. Hah, 4 tane buldum et. Ama onu bulamıyorum.
Lan orada bir şey var. Sanki denizde bir şey var. Neyse ben gidiyorum hadi. Aa, senin tavuğun değil mi ya bu?
Neredesin?
Büyük bir tane deniz var.
Ya neredesin ben?
Senin o gittiğin, öldürdüğün şeyin orada. Sabah yapayım mı?
Yap, iyi olur.
Hadi yapıyorum lan senin için.
Neden yapıyorsun yani? Odunu oluşturalım, belki lazım olur.
Bu kuş zengin bir kuş türü.
Zengin bir kuştu. Ben şimdi ona
Mesela normal kuşlar şey yumurtluyor ya hani. Yumurta yumurtluyor ya. Senin yanına elmas blok bile atmış olabilir ağaçların yanına falan.
Gerçekten mi?
Az önce kırdığın ağaca mesela yanlarına bak.
Bence yok, atmamıştır.
Atmıştır ya, bir bak.
Az önce kırdığım ağaç. <gasps> Abi zengin olduk, zengin olduk, zengin olduk, zengin olduk, zengin olduk.
Bir tane daha atabilir gördüysen.
Nerede? Attı, bir tane daha attı. Zengin olduk, yine zengin olduk. Kuşu gördüm, atıyor gerçekten. Ne yapıyorsun lan? Bak bak, bak sana ama ben ne vereceğim. Bak ama ben onu evcilleştireceğim.
Et gördüğünde senin yanına geliyor. Ona 5 tane at.
Ama ben
Ne kadar varsa at.
Al, 4 tane var ben. Tamam mı? Fıstığım benim ya. Bu benim fıstığım. Bu benim fıstığım. Değil mi? Benim fıstığım olmak istiyorsan olabilirsin.
Yediğinde böyle biraz onun elinde kalıyor hala ama şey oluyor.
Şimdi o beni takip mi edecek?
He galiba. Ama bazen şakalaşma amaçlı trolleyebilir yani.
Şimdi beni dövüyor. Gözde haşhaş mı var?
<laughs>
Şimdi sen tavuk. Ben sana 4 tane et verdim ya. Sen bana 4 tane altın blok ver. Hadi lütfen, tamam mı?
4 tane mi? Oğlum vermez ki, salak mısın ya?
Niye?
Vermez ya, deli misin?
Ama az önce bana atmıştı. Attı.
Nasıl?
Attı, geri verdi. Al, aldı.
Belki vermeye çalışıyordur ki yanlışlıkla alıyordur.
Para bize, şeref bize. Aldık bile 4 tane.
Biraz daha at kuşçuk, ben de yanına ışınlanacağım. Yok lan, ışınlanmayayım.
7. Başka vermiyor mu?
Atıyor işte. Ne güzel atıyordur herhalde.
9. Sen nereden biliyorsun?
Senin telefondan baktım. Az önce arkandan baktım.
27. 43. Bir 64'lük de oldu. Şimdi kuş.
İran kendi yuvasına da gidebilir ha.
Şimdi kuş sen.
Bilemezsin. Onu yavaş yavaş uzaktan gözetle, kendi yuvasına gidebilir ya da yapabilir yuvasını.
Sen şimdi bana netherite kılıç ver.
Nedir kılıç vermez İrem, o kadar da kuş yorma yani.
Verdi ki.
Ama ona hasar veremiyorsun. Çünkü özel bir kuş türü. Vur istiyorsan bir kez.
Biliyorum. Yok, şimdi hasar verecek kaçar.
Ya kandıramadım. Bak.
Ve su görünce direkt çıldırıyor.
Şimdi sen... Bak ben de çıldırdım. Gördün mü? Ben de suyu seviyorum. Islandım senin üstünde. Hatta yerin üstünde işte. Kuş sen eti seversin. Bana bir 64'lük et ver bakalım.
Vermez İran ya. Yorma onu.
Verir verir.
Bence vermez.
Verir.
Vermez.
Verir.
Vermez.
Verir.
Beni de duyuyordur kesin şu an oyunda.
Hadi kuş ver. Verdi.
Verdi mi?
Verdim. Verdi.
Para bizde o zaman. Para bizde. Şöhret bizde.
Bizde
Sizde ne var?
söyle söyle.
Söyle söyle. Kendi yuvasına gidiyor olabilir ha.
Bak bak bak.
Onu hep takip et.
Bak sana et vereceğim ama. Sen etleri sevmiyorsun.
İran o bir tane kitabın yanına gidiyor mu hiç?
Gidiyor.
Peki o içine giriyor mu?
İçine biraz giriyor.
Öpüşmüşler o zamanlar. Karısı bu.
Ama ben size vermek istiyorum eşek. Şerefsiz. Suyu görünce çıldırıyorsun değil mi? Ben çıldırmam.
Kendine yuva yapabilir ha. Onu uzaktan izle. Uzaktan izle. Belki yapar kendisine yuva.
Ben de evimi yapmaya çalışayım mı? Ya ne yapıyorsun? Bana vuruyor kaçıyor. Bak seni.
İran onun sularını yıkma. Yazık.
Ay şimdi nasıl yapacağım? Ha sen elmas kılıç.
Elmas kılıç işte hani.
Bak bir 64'lük etimi veriyorum. Aferin sana.
İran yalnız o seninle bir daha konuşmaz ki. Gider.
Niye?
Çünkü onu çok büyük üzdün. Onun çok sevdiği toprakları kırdın.
Ama bak geri verdim ona. Yoksa sen o tavuk sen misin?
İran uydurma ya. İstiyorsan telefonuma bak.
Bakayım. Bir tane yapıyorum şu an.
İran kuşla senin evin olmaz. Evinize birleştirmez.
Birleştirmeyeceğiz.
Yumurtlamış mı? Gidip baksana. Ben de senin telefonundan bakacağım.
Tamam bak istersen şu an. Bak. İnşallah yumurtlanmamıştır. Bana bir iş açmamıştır. Allah seni.
Abi yumurtlatmamış.
Ya yalancı ya, kesin yumurtlamış.
Yumurtlatmamış.
Yalan mı atıyorsun lan?
Yumurtlatmamış, yumurtlatmamış.
İran, o biraz daha yaparsa ne olacak?
İranur. Ne olacak?
Biz onun yumurtalarını yeriz.
Ne olur? Sen seviyorsun.
E yeriz işte, rahatlarız.
Sen seviyorsun, ben sevmiyorum. Kerate.
Salak. Kerate ne gerizekalı daha bilmiyorum Kürtçe falan.
<laughs> Ben hala biliyorum Türkçeyi.
Tükütçe tükütçe. <laughs>
<laughs>
Tükütçe tükütçe. Tükütçe tükütçe tükütçe.
Ay, bunları arkadaşlara söylemeyiz.
Tükütçe tükütçe.
<laughs> Hiç tuttum.
Tükürtçe. Hirar chat'e cik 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 yazarsa sence ne der?
Bilmiyorum, ben yazayım mı?
Yok, yaz istiyorsan. Bence bir şey demez.
Cik. Cik.
Bence İran o mod olmasa öyle bir kuş olmaz değil mi?
Bence de.
Videodayım şu an İran. Video çekecektik ya, unuttun mu? Yeni seri açacaktım.
Hı hı. Arkadaşlar yani o zaman görüyorsunuz.
Yeni seriye yani yeni hayatta kalma serimize bir like gelmeli.
Arkadaşlar şimdi 10.000 like isterdim de.
Hiran senin kurduğun moda yani.
Ne oldu?
Ben kurdum da sen kurdun diyorum çünkü senin dünyan şu an.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne alaka? Ben kurdum dünyayı ama senin dünya olarak sayıyoruz. Çocuk daha girmemiş, ondan önce ben giriyorum. Nasıl bir taktik ya bu?
Yükleniyor şu an.
Nasıl bir saçmalık bu?
Aslında senin benim yanımda.
Sen kurduğun sen kurmadın da.
Ben hemen bir arkadaşlar şey yapayım. Saat. Gündüz. Ben şimdi
Yine onun evine gitsene.
niye?
Merak ediyorum ya vallahi bak. Ben de senin telefondan bakıyorum senin nerede olduğunu bilmediğim için.
Abi.
Işınlanmak da yasak diye gelemiyorum.
Işınlan.
Ya ışınlanmak yasak değil. Ay yasak işte.
Yasak değil diyorsun ki.
Şarj az ya. Yanlış da dedim. Yasak. Güzel olmuyor ya.
İşte.
Allah seni kahretsin. Allah beni.
Ne oldu oğlum? Kuş sana bir şey mi yaptı sanki?
Yumurtaları nerede bunun? Ne yapıyor?
Trollüyor bazen. Za XD.
Sen onu... Sen!
<laughs> Bendim lan salak.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Gerizekalı aptal.
Yalancı.
Za arkadaşlar yeni serimiz buydu bu arada. Az önce size diyordum yeni seri yeni seri diye.
Arkadaşlar biz bunun
Hadi bakayım. 5 ay önceki troll güzeldi yalnız.
bunu
Ama daha iyi oldu bu.
arkadaşlar ben de bunu hayvan olarak parfüm değiştirip yapabilirim abi şaka.
Ben şey olmam. Çünkü böyle bir mod yok. Bütün her gün her hafta sonu modlara tamamen bakıyorum lan ben.
Arkadaşlar bu hafta sonu bir iki video gelebilir. Yani
Yok lan, bir tane video gelecek. O önceki hafta video göndermediğim için bu video o şeyin videosu haftanın.
o haftanın videosu. Gel gel gel, seni pişirmez miyim ben şimdi lan?
Lan deli. Gerizekalı.
Kızartma.